Kuzgun.
Abim, gelen giden yok. Dila uyanık gözünü ayırma.
Yengem yapma.
Ne yapıyorsun sen?
Dila.
Selçuk, Kuzgun'un arabasında ne yapıyorsun dedim.
Yengeme bak be. Helal sana.
Dila bak. Açıklayacağım şimdi.
Neyi açıklayacaksın ya? Bu saatte Kuzgun'un arabasında ne işin var Selçuk?
Ne oluyor?
Kuzgun. Ya hava almaya diye çıkmıştım. Arabanın kapısını açık görünce...
Anladım ben.
Neyi anladın?
Bana bak, dua et polissin. Yürü git, benim başım belaya sokma gece gece.
Seni de çalıştıklarında yakalayacağız. Merak etme.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne oluyor ya? Ne polisi?
Asistanın gizli polis. Olan biten bu. Yanına ajan diye sokmuşlar işte.
Dila. Kuzgun'un arabasındaki takip cihazı bozuldu. Ya da Kuzgun bilerek bozdu. Senden şüpheleniyor olabilir.
Emin misin?
Olacağım. Selçuk'u bu akşam Kuzgun'a yakalatacağım. Seninle ilgili bir şüphesi varsa o şüpheyi ortadan kaldıracağım. Sen de bana yardım edeceksin.
Kudret bak. Bu yaptığım şeyden de Kuzgun'a sürekli yalan söylemekten de hoşlanmıyorum. Yeter.